Herkese merhabalar. Tersine Mühendisliğe Giriş video serisinin dördüncü videosu olan SOLIDWORKS Scan üç D modülü ve komut ailesini birlikte inceliyor olacağız. Videoya geçmeden önce kısaca kendimden bahsetmek isterim. İsmim Erdem Dağdeviren. Armada Yazılım'da C A D Teknik Destek ve Eğitim Mühendisi olarak görev almaktayım. Videomuza geçecek olursak, bir önceki videoda nokta bulut dosyalarının Scan to üç D eklentisiyle birlikte SolidWorks tarafında nasıl çalıştırıldığını hep birlikte görmüştük. Şimdi burada e, bu nokta bulutu dosyamızı mesh dosyası haline nasıl getireceğiz? E, burada Scan to üç D tarafında Scan to üç D modülü içerisindeki komutlar nelerdir? E, bunlara göz atıyor olacağız. Şimdi burada e, Scan to üç D modülünün komutlarını çalıştırabilmemiz için öncelikle görev yöneticisi görev paneli üzerinden geliyorum. Sağ tıklayıp araç çubukları Scan to üç D'yi seçiyorum. Scan to üç D'yi seçtikten sonra gördüğünüz gibi şu şekilde e, bir komut ailesi e, bizleri karşılıyor olacaktır. Bu komut ailesini olduğu gibi burada boşlukta da bırakabiliriz. Ya da gelip sürükleyerek istediğimiz bir bölüme, örneğin burası ya da gelip bu tarafta bir yere e, sabitleyebilmekteyiz. Ben şu an için e, bunu boşta bırakacağım. Şimdi burada ilk öncelikle baktığımız zaman toplamda beş adet e, komut bizleri karşılıyor. Tek tek baktığımızda mesh hazırlık sihirbazı, mesh düzenleme, e, eğri sihirbazı, yüzey sihirbazı ve son olarak da sapma analizi e, burada bizleri karşılıyor. Buradan e, tek tek e, bakacak olursak öncelikle nokta bulutu dosyamızı e, mesh hazırlık sihirbazı yardımıyla birlikte e, mesh data haline nasıl getiriyoruz? Öncelikle ona bakalım. Buradan gelip mesh hazırlık sihirbazına tıklıyorum ve gördüğünüz gibi sol tarafta e, bir pencere bizleri karşılıyor oluyor. Buradan öncelikle benden e, bir mesh, bulut ya da dosya seçmemi istiyor. Burada benim nokta bulutum olduğu için ben geliyorum. Şuradan unsur ağacını aktif edip nokta bulutu dosyamı seçiyorum. Ve daha sonrasında burada bulunan ok vasıtasıyla birlikte ileri diyorum. Şimdi ileri dedikten sonra gördüğünüz gibi e, sol tarafta nokta bulutu oryantasyonu diye bir e, alan bizleri karşılıyor. Ve bu oryantasyon yönetimi içerisinde toplam dört adet seçenek bizleri karşılıyor. Bunları tek tek bakıyor olacağız. Şimdi öncelikle bu dosya üzerinde herhangi bir e, oryantasyon e, durumunda seçmeyebiliriz. Ya burada baktığımız zaman şöyle düzlemlere gelip data üzerinde şöyle biraz daha dosyamızı, parçamızı şöyle eğersek ön düzlem, üst düzlem, sağ düzlem, gördüğünüz gibi parçaya e, doğru bir şekilde oturduğunu görüyoruz. Yani buradaki durum aslında bu düzlemlerin doğru oturmasının sebebi bu parçanın sağlıklı bir şekilde e, taranmış olması aslında. E, bu dosyamız e, sağlıklı bir şekilde taranmasaydı buradan oryantasyon yönetiminden otomatik olarak e, gördüğünüz gibi bir orijin referansı belirleyerek e, ya da buradan öteleme parametreleriyle, parametreleriyle birlikte e, kendimiz e, bir oryantasyon, yeni bir oryantasyon e, belirleyebilmekteyiz. Örneğin ben buradaki değerimi on yaptım. X'de on, Y'de elli. Gördüğünüz gibi değerleri girdikten sonra e, parçam, nokta bulutum e, burada kendine o e, konumda yerleştirmiş oluyor. E, Z'de de otuz dediğim zaman gördüğünüz gibi bu şekilde yeni bir e, oryantasyon e, düzenleyebilmekteyim. Ya da gelip buradan e, dönme derecelerini ayarlayabilirim. Buradan istersen manuel bir e, derece girebildiğim gibi şu alttaki barı da e, buradan sürükleyerek e, dönme kısmını da e, ayarlayabilme şansına sahip. Bir diğer seçeneğimiz referansa, referansları seç. Buradan yine bir e, orijinal noktası belirleyip X ekseninde, daha doğrusu bir e, referans çizgisi e, çizerek X'de, Y'de ve Z'de orijin belirledikten sonra e, nokta bulutumu taşıyabilme şansına sahibim. Ya da son olarak da bir sayısal girdi e, girebiliyorum. Bu sayısal girdi kısmı otomatikle e, benzer. Burada da yine e, gelip değerlerimi girerek ya da dönme derecelerimi ayarlayarak nokta bulutum için yeni bir oryantasyon e, ayarlayabiliyorum. Fakat burada e, data e, sağlıklı bir şekilde tarandığı için, herhangi bir sorun görünmediği için ben buradan geliyorum. Hiçbiri diyerek e, ileriye gidiyorum. Şimdi ileriye gittiğim zaman burada e, gürültü giderme kısmı var. Yani bu aslında Türkçe'ye bu şekilde e, çevrilmiş durmakta. Gürültü giderme kısmı nedir? Burada gördüğünüz gibi e, orijinal nokta e, bulutu boyunun, yani toplamda burada bulunan nokta e, bulutu sayısının otuz bin iki yüz kırk olduğundan bahsediyor. Burada ben e, şuradaki barı ileri e, götürdüğüm zaman gördüğünüz gibi burada nokta sayısında bir e, azalma meydana getirecektir. Bu durum gördüğünüz gibi ben bunu barı ileriye çektikten sonra orijinal nokta bulutu e, sayısının otuz bin iki yüz kırk olduğunu görüyorum. Fakat son nokta bulut sayısının, yani ben bu barı ileriye en sona çektikten sonra kalan nokta bulutu sayımın yirmi beş bin dokuz yüz on yedi olduğunu, yani e, nokta bulutundan e, nokta sayısının azalttığını, e, azaltabildiğimi görebilmekteyim. Bu ne işe yarıyor? Bu e, Parça üzerindeki e, eğrisel kısımlardaki e, noktaları azaltarak e, burada bir performans e, arttırımına e, gidebilmeme olanak sağlamakta. Ben şu an bunu olduğu gibi ilk halinde bırakacağım ve ileriye gideceğim. Şimdi gördüğünüz gibi ben e, burada mesh nokta bulutu dosyamı mesh dosyama çevirirken e, belirli bir seçim yöntemiyle birlikte e, nokta bulutu sayısında istemediğim kısımları çıkartabilme şansına sahibim. Burada istemediğimiz kısımları e, nokta bulutundan çıkararak daha sonrasında kendimiz elle otomatik olarak e, örebilme şansına da sahibiz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Ben şu an bu e, nokta bulutuna şu şekilde gördüğünüz gibi baktığım zaman buradan dört seçenek mevcut. E, kutu seçimi, kement seçimi, çokgen seçimi ya da e, fırça seçimiyle e, çeşitli seçim türleriyle birlikte ben bu datada e, nokta bulutu seçebiliyorum. Şu an kementle devam edeceğim. Kementi seçtim. Geldim buradan. Gördüğünüz gibi şey pardon kutu e, seçimini seçtim. Kutuyla taradığım alanı gördüğünüz gibi taradığım alandaki noktaları e, renklendirerek yeşil bir hale aldı. Ve burada gördüğünüz gibi ben sadece bu düzlemde bu işlemi yapmama rağmen arkasındaki e, noktaları da bu sistemin içerisine dahil ediyor. İşlemi tekrar yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu alanı seçtim ve seçtiğim alan otomatik olarak yeşil oldu. Daha sonrasında buradan gelip sil dersem gördüğünüz gibi benim sildiğim, taradığım alanı otomatik bir şekilde buradan e, kaldırmış oluyor. Bu işlemi e, geri alabiliyoruz. Peki nasıl alıyoruz? Bildiğiniz gibi SolidWorks tarafında üst taraftan, üst bardan bu işlemi yapabildiğimiz gibi e, Mesh hazırlık sihirbazı e, tarafında da burada bulunan geri al butonuyla birlikte yaptığım işlemi e, geri alma şansına sahip. Şimdi kement tarafına bakalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir kement attım ve e, seçtiğim kısımlarda e, bu işlemi tamamlamış oldum. Şimdi geliyorum tekrardan kutu diyorum. Burada ben e, noktaları silerken tam seçtiğim alandaki bütün noktaları silmektense belli bir bölümünde silme işlemini sağlayabiliyorum. Şimdi ona bakalım. Yine tam karşıma aldım. Geldim. Kutuyla taradım. Şu şekilde bir e, ön izleme bana sundu. Şurada seçim derinlik ayarlamasına izin ver butonunu aktif ediyorum. Gördüğünüz gibi bunu aktif ettikten sonra şu kısımda bu başta ve bu sonda e, iki nokta Atamış oldu program. Ben bu noktalar vasıtasıyla seçtiğim alanda daraltma e, yapma şansına sahibim. Burada bir e, sayısal değer girerek, e, parametrik bir değer girerek işlemi sağlayamıyorum. E, göz kararı bir e, işlem sağlayabiliyorum sadece. Şimdi gördü, göreceksiniz, şu noktayı tutup ben şu şekilde göz kararı daralttıktan sonra taradığım alanda daralt, taradığım ve daralttığım alanda belli bir e, seçim yapıyor ve bunu onayladığım zaman, pardon, şöyle tekrar gelelim oraya, onaylayacağım biraz sonra tekrardan yine aynı işlemleri tekrardan uyguluyorum. Seçtim. Geldim, burada bir derinlik yaptım ve sil dedim. Gördüğünüz gibi seçtiğim ve belirli bir mesafede derinlik verdiğim, daralttığım şekilde e, silme işlemini tamamladım. Silme işlemi de e, bu şekilde anlatıyor olabiliriz. Şimdi ben tekrardan işlemi geri aldım. Herhangi bir silme işlemi yapmayacağım. Geliyorum, tekrardan ileri diyorum. Ve gördüğünüz gibi global basitleştirme e, kısmı burada bizlere sunuyor. İlk olarak e, global basitleştirmenin altında azaltma miktarı, yüzde cinsinde azaltma miktarından bahsediyor. Şimdi bu azaltma miktarını gördüğünüz gibi alt tarafta da hedef nokta bulutu e, boyu demiş. Yani toplamda benim e, nokta bulutu dosyamın içerisinde bulunan nokta sayısından e, bahsediyor. İlk başta da zaten bahsetmiştik bundan. Şimdi gelip buranın altında da toplamda beş, e, dört adet seçenek bulunuyor. Şimdi bu dört seçenek tek tek incelediğimiz zaman öncelikle rastgele, yani ben burada rastgele bir e, oran belirlediğim oranda rastgele dosya üzerinde, nokta bulutu üzerinde rastgele bir azaltma meydana getirecek. Örneğin burayı yüzde elli olarak seçiyorum azaltma miktarını. Gördüğünüz gibi rastgele dosya üzerinde rastgele bir e, azaltma yüzde elli oranında azaltma meydana getirdi. Ben buradan eğriliği seçtiğim zaman gördüğünüz gibi yüz, rastgele de yüzde elli oranında bir azaltma yaptığım zaman nokta bulutu e, dosyamda yüzde elli oranında bir azalma da burada meydana geldiğini otomatik bir şekilde görmüş oluruz. Eğrilik kısmına geldiğim zaman tabi bu geçişler arasında e, işlemi arka tarafta yaptığı için bir, biraz bekletiyor bizi. Bu işlemi tamamlamasını bekliyorum.
Biraz bekleyeceğiz bu kısımda. Evet. Gördüğünüz gibi eğrilik, yani benim bu parçam üzerinde, bu nokta bulutum üzerinde eğri olan e, bölgelerde bir azaltma, nokta azaltması meydana getiriyor. Şimdi baktığımız zaman düz yüzeylerde çok fazla bir e, boşluk meydana getirmese de eğri yüzeylerde e, olabildiğince bir azaltma meydana getirdi. Şimdi burada tek tip dediğimiz zaman aslında tek tipte e, rastgelenin bir benzeri. Burada da tek tip tek düze e, bir azaltma yapıyor. Aynı rastgelede olduğu gibi tek düzeyde bir e, azaltma meydana getiriyor. Hibritte ise hibritte e, eğriliğin bir benzeri. E, burada da hibrit bir şekilde işlemi sağlamış oluyor. Ben şimdi geleceğim buradan rastgele diyeceğim. E, nokta bulut sayımda da e, yüzdeliğimi sıfıra çekeceğim tekrardan ve ileri diyeceğim. İleri dedikten sonra artık burada nokta bulutu üzerinde e, yapmam gereken e, değişiklikleri sağlayarak, tamamlayarak e, artık benim nokta bulutu dosyamı mesh dosya haline e, getirecek. Gördüğünüz gibi e, mesh dosyası haline getirdi fakat ara ara bölgelerde e, sarı kutucuklar e, beni karşıladı. Peki bu sarı kutucukların anlamı ne? Bu sarı kutucuklar e, mesh dosyasına dönüşen dosya üzerinde e, örülemeyen, e, açık kalan alanları temsil ediyor. Şimdi buradan e, baktığımız zaman düzleştirme tarafında global pürüzsüzlük, e, yerel pürüzsüzlük ve e, sınır pürüzsüzlüğü olarak üç seçenek bizlere sunuyor. Şimdi ben burada baktığım zaman global pürüzsüzlüğe geldiğimde eğer benim ilgili datam, ilgili ürünümde bir e, hassasiyet istiyorsam ben bu pürüzsüzlüğü e, minimumda sıfır düzeyinde tutmam gerekir. Fakat benim datam e, herhangi bir e, hassasiyetle alakalı bir işlem yoksa e, ve bu şekilde ilerleme sağlayacaksam global pürüzsüzlüğü ben arttırdığım zaman göreceksiniz. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Tekrardan eski halini alıyorum. Data üzerinde bir pürüzlülük yaratıyor. Yani dediğim gibi bu kısım e, eğer performansınızı, çalışma performansınızı arttırmak istiyorsanız bu kısmı e, maksimumda tutabilirsiniz. Ama eğer datanız, dosyanız, e, ürününüz e, hassas bir dataysa bunu minimumda tutmanızı e, önermekteyim. E, yerel pürüzlülük de yine aynı şekilde burada bir e, pürüzsüz, pürüzlülük e, meydana getirecek. Sınır pürüzlülüğü, sınır pürüzlülüğünde burayı e, maksimumda tutabilirsiniz. Çünkü bu e, sınır pürüzlülüğü ise açık kalan alanlarla alakalı. Şöyle mesela şurada baktığımız zaman en büyük alan burası gibi duruyor.
Gelip burada şöyle sınır pürüzlülüğünü tekrardan minimuma çektim. Bakın burada e, parça parça şeklinde gözükürken ben bu sınır pürüzlülüğünü buraya çektiğim an burası daha oturaklı bir e, hal alacak ve benim burayı daha sonrasında örmem, kapatmam daha kolay olacak. O yüzden buradan e, sınır pürüzlülüğünü maksimumda tercih edebilirsiniz. Geliyorum tekrardan ileri diyorum. Ve gördüğünüz gibi ileri dedikten sonra burada bana e, boşluk olan alanları e, kaç adet olduğunu ve doldurulacak e, kısmında göstermekte. Gördüğünüz gibi yirmi altı tane e, benim deliğim, örülemeyen, mesh dosyasını örülemeyen e, kısmım var. Ve bunları e, otomatik olarak e, dolduracak. Bunları siz e, istediğiniz deliği, istediğiniz açık alanı e, buradan gelip silebilirsiniz şu şekilde. Silip daha sonrasında manuel bir şekilde e, örme işlemi sağlayabilirsiniz. İleri dedim. Buradan e, yüzey sihirbazını başlat derseniz e, mesh dosyası yüzey komutlarıyla birlikte artık mesh dosyanızda bir e, katı hale getirme aşamasını e, başlatıyor olacaksınız. Fakat bu bir sonraki e, videomuzun konusu. O yüzden e, bu videoyu burada e, bitiriyor olacağım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.